Beraber enfeksiyon hastalıkları uzmanı olarak ikisinin beraber tedavisini tavsiye ediyorsun. Bu durumda klinik tabloları çok karışan klinik tablolar. Tedavi etmezsek ne olur?
Yani Aylin, eğer tedavi etmezsek erkekte de kadında da enfeksiyon yukarı doğru ilerler. Arkaya, geriye, içe doğru ilerler. Erkekte ne var arkada? Prostat dediğimiz, testis dediğimiz. Yani gebe kalmasını kadının sağlayan en önemli faktörler var. Sen sperm sayısını azaltacak şekilde testislerde enfeksiyona yol açıyorsun bu defa. O nasıl anlıyoruz? Şişer. Testisler şişer, ağrılıdır, kızarıklık oluşur. Tabii için için bir yandan da bunların yanında, bunlar hani insan canını yakan şeylerdir ama bir yandan da kısırlığa giden yoldur. Daha da kötüsü. Spermlerin sayısı azalır, kalitesi azalır, hareketliliği azalır.
Hareketlilik, evet tabii. Hı.
Dönelim kadına. Kadında da aynı şekilde yukarı doğru ilerleyecek.
Aynı şey onun için de geçerli.
Ne olacak?
Rahim enfekte olacak.
Vajinit, oradan rahim ağzı enfeksiyonu, servisit dediğimiz, oradan rahim, oradan dediğin gibi tüpler, git orada overler, karın içi çok ciddi böyle geçmeyen, yani PID, pelvik inflamatuar hastalık dediğimiz, pelvik yangısal, pelvik iltihabi hastalık ne dersen.
Tüpler.
Ne demek pelvik? Karın içinde, alt tarafında, karın içinde enfeksiyonlar.
Eğer gerçekten akut zaman hemen enfeksiyon oluşur oluşmaz gelmezlerse, eğer bu kadar kronikleşirse bazen bizim enfeksiyonu tedavi etmek için rahmi ve yumurtalıkları almamız gerekebiliyor.
Ay ya ya
Yani hiç çocuk sahibi olmamış bir kadın da başka türlü o enfeksiyondan kurtaramıyoruz kadını.
evet.
Bunlar önemli.
Ha bak çok önemli bir şey söyledin. Kurtaramıyoruz kadını dedin. Çünkü o söylediğin şey çok önemli. Başlangıçta tedavi edilebiliyor şeye kadar. Pelvik inflamatuar hastalık dediğim, hani rahim servisit dediğim o rahim ağzı iltihabı, hani onları tedavi ediyoruz ama ondan sonrası sen tedavi olsan bile, yani uygun tedavi verilse bile o komplikasyonlar geriye dönmüyor.
Artık geç kalınmış oluyor. Evet.
Klamidya'da biraz daha uzundur. En az 7 gün tedavi veriyoruz. Onda da ağızdan verilen bazı antibiyotikler var. Çok etkili. Ama aynı şeyi bir daha söyleyeceğim. Klamidya içinde tedavi olduktan sonraki 3 ay sonra. 3 ay önemli. Hani artık çünkü geçtiyse geçiyor. Hani çok yavaş ürüyor demiştim hatırlarsan. Çok yavaş çoğalan bir bakteri. O yüzden senin şikayetlerin tekrar olup oluşmayacağı, bakterinin orada görülüp yani sürüntü altında işe yaraması açısından bir 3 ay geçmesi çok kıymetli.
Bahsettin zaten. Tabii ki akut dönemde enfeksiyon tedavisi kolay olabilir ama bu enfeksiyonlar kronik dönemde bize hastalarımızı getirdiklerinde mesela PID, öyle ağızdan tedaviyle çok da kolay sonuç alamıyoruz sonuçta. Daha ağır tedaviler veriyoruz.
Tabii tabii. Dönmüyor zaten. Hani tedavi edemiyorsun. Dediğim gibi bu işi ilerlemeden halletmek lazım.